Filler ve Tavşanlar. Bir zamanlar bir ormanın derinliklerinde yaşayan bir fil sürüsü varmış. Fil sürüsü her gün ormanın yakınındaki göle inip susuzluklarını gideriyor ve yıkanıyorlarmış. Bir süre sonra çok az yağmur yağdığı için göl kurumaya başlamış ve fillerden bazıları krallarına gidip şöyle demişler. Kralımız, göl kurudu ve artık hiç suyumuz yok. Yavru filler susuzluktan ölmek üzere. Başka bir göl bulmak zorundayız. Fillerin kralı bir süre düşündükten sonra şöyle demiş. Çok büyük bir gölün bulunduğu bir yer hatırlıyorum. Orada hala su olmalı. Oraya gidebiliriz. Ertesi sabah fil sürüsü krallarının önderliğinde yürüyüşe başlamışlar. Beş gün, beş gece yürüdükten sonra gerçekten de su ile dolu büyük bir göle ulaşmışlar. Suyu gören filler çok sevinmişler ve hemen suya atlamaya başlamışlar. Tüm bu kargaşa sırasında gölün kenarında yaşayan tavşanların yuvası darmadağın olmuş. Birçok tavşan da filler tarafından ezilerek ölmüş veya yaralanmış. Canını kurtarabilen tavşanlar ise gölün yakınındaki ormana kaçışmışlar. Hava karardığında filler gölden ayrılıp ormanın derinliklerine çekildiğinde kaçan tavşanlar üzüntü içinde göl kenarında toplanmışlar. Aralarında fillere karşı ne yapabileceklerini tartışmaya başlamışlar. Hatta içlerinden bazıları hayatta kalabilmek için göl kenarını terk etmeleri gerektiğini söylemiş. Ama tavşanlardan biri buna itiraz etmiş. Arkadaşlar, burası bizim evimiz. Filleri korkutabilirsek geri dönmeyeceklerdir. Onları korkutmanın bir yolunu düşünmeliyiz. Küçük tavşanlar olabiliriz ama bizim de yeteneklerimiz var. Benim bir planım var ve bu planımı yarın deneyeceğim. Onları korkutacağız. Onları buradan göndereceğiz. Ertesi gün tavşan planladığı gibi gölün kenarına gitmiş ve fillerin yolunun üzerindeki bir kayanın üzerine çıkmış. Bir süre sonra da fillerin kralı sürünün geri kalanıyla birlikte gelmiş. Tavşan onları görür görmez bağırmaya başlamış ve başlamış oyununa. Filler, bu göl ay tanrısına aittir. Bu göle giremezsiniz. Geri dönün. Fillerin kralı duyduklarına şaşırmış ve durmuş. Ay tanrısı diye bir şey olabilir miymiş? Hiç öyle bir şey duymamış. Ama buna inanmış. Ve ona göre bir tanrıyı kızdırmaya cesaret edilmezmiş. Tavşan da bağırmaya devam etmiş.
Ben Ay Tanrısı'nın elçisiyim. Göle girmenizi yasakladığını söylemem için beni gönderdi. Önceki gün göle girerek onu çok kızdırdınız ve birçok tavşanı ezerek öldürdünüz. Burada yaşayan tavşanlar Ay Tanrısı'nın koruması altındadır. Hayatta kalmak istiyorsanız göle girmemelisiniz. Fillerin kralı bir süre sessiz kaldıktan sonra tavşana karşılık vermiş.
Öyleyse bize Ay Tanrısı'nın yerini söyle. Ondan sonra bizi affetmesini isteyeceğim ondan.
Tavşan hemen yanıt vermiş. Ay Tanrısı bu gece göle inecek. Onu görmek istiyorsan gece vakti buraya gelmelisin. Halbuki ortada ne tanrı varmış ne bir şey. Bahsettiği bildiğimiz aymış. Ancak filler çok cahil ve duydukları her şeye inanan hayvanlarmış. Ve maalesef buna da inanmışlar. Bunun üzerine filler tekrar ormana dönmüşler. Gece olduğunda fillerin kralı gölün kenarına gelmiş. Zeki tavşan fillerin kralını gölün kenarına ayın yansımasını görülebildiği bir yere götürmüş. Sonra da şöyle demiş. Şimdi ay tanrısından sizi affetmesini isteyebilirsin. Ama sonra onu daha fazla rahatsız etmeden buradan uzaklaşmalısın. Aksi takdirde çok öfkelenebilir. Gölün suların üzerinde ayı gören fillerin kralı çok şaşırmış ve korkarak ondan özür dilemiş. Sonra da hızla oradan uzaklaşmış. Böylece fil sürüsü bir daha göl kenarına gelememiş. Orada yaşayan tavşanlar da mutlu bir şekilde hayatlarına devam etmişler. Evet çocuklar, bu hikayeden çıkaracağımız sonuç nedir? Zayıf olanlar hayatta kalmak için zekalarından faydalanmalıdır. Bir de duyduğumuz her şeye inanmamalıyız. Mantık süzgecinden geçirmeliyiz. Hoşça kalın.